Hadi bakalım alın oyun hamurlarını.
Ba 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 ba.
Kırmızı balık. Aa, Yiğit Ali pembe bir balık yiyor. Karan ne yapacaksın oyun hamuruyla? Anlat bakalım.
Am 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 am.
Anneciğim. Hayır, hayır, hayır. Yeme. Yenmez.
Anne yani
Hadi bakalım.
börek mi yaptın? Börek mi yaptın?
Hadi Yiğit.
Bak.
Hı. Hülya bu oyun hamurları nasıl yumuşatılır? Biraz su koysak yumuşar mı?
İnternette var mı taktikleri?
Öyle mi? Biraz sertleşmişler çünkü.
Ben de geliyor.
Kaç.
Vallahi ben de diyecektim sana burada oturalım daha iyi değil mi?
İnternet size buraya şey yaptı zaten birlikte.
He tamam şimdi artık oynar burada.
Ben şey pembe böyle giyeceğim.
Biraz yumuşatayım ben.
Ben pembe böyle giyeceğim.
Yenmez balık. Hadi şarkıyı söyle. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Hadi bakalım otur.
İyi ya.
Aşağıya mı oturayım?
Yo yukarıda oturalım.
Aynen. Daha iyi bir de çocuklar şey yapıyor.
Enis. Bu. Şöyle bir gemi.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ne oldu Yiğido? Hop.
Şöyle.
Biz geldik.
Biz geldik.
Ben de telefonumu arıyorum şu an.
Ben hemen karşıya geçeyim. Stres ışığım çok yüksek benim. Merhaba, nasılsınız? Çocuklar özel değil mi?
Kapatırsan zaten değil mi?
Konuşuyor ama <laughs> rahat olabilir.
Kararmadı.
Yok yok iyi.
Evet. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne yapıyorsun Karan, kardan adam yapabilir misin sen?
Ya ben yapamam kadar.
Babası o gün Karan'a şey yaptı. <laughs> Kolye, zil şey, bileklik takmış gelmiş.
Hı.
Değil mi? Baba ne yaptı?
Bileklik. Bileklik yap.
Güzel. 94.
Ee.
<laughs> Şu an mutlu oldum.
Ha.
Ben de mi açsam ben?
Aç.
Açsam mı?
Aç.
Tamam. Herkese açık yapayım şu an. Şu an kanalım zaten sıkıntı.
Fark ettin mi? Bu oyun hamuru kötü kokmuyor diğeri gibi.
Sadece mavi aç diyeceğim ben.
Ben ne yaptım?
Bime bu hafta mı geliyordu? 10 liraydı kutusu.
Oyun hamuru mu?
Ha, 100 gram yine.
Görmedim.
Çektim sanki. Alsak mı diye düşündüm ama markası bu değildi. Başka bir şeydi. Çekmemişim. Nasıl çekmedim hatırlayamıyorum. Benim sayfasında var ama.
Yiğido ne yapıyorsun?
Bana ben gemi, bana bir gemi yapacağım.
Bak şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Her yerde paylaşacağım.
Bana bir gemi yapacağım ben.
Annem şşş diyor Yiğit Ali.
Oğlum dur oynama bir şey.
Bana bir gemi yapacağım.
Yiğit Ali. Aklını çıkartırsın dur.
Bana bir gemi yapacağım.
Tamam otur.
Bak şimdi bunu her yerde paylaşırım başlatır.
Bana bir gemi yapacağım. Ben bana bir gemi yapacağım.
Girseler ya.
Belki birileri girer.
Ya nereye Yiğit o?
Ben bana bir gemi yapacağım.
Yayın oluştur.
Yiğit Ali annem.
Videoya bağlantıyı kopyala.
Yok içinde yok. Gel hadi gel beraber yapalım gel.
Instagram'da da paylaşacağım bakayım ben Sonra başlatacağım.
Ha balık mı o? Oyun hamuru yiyor sandım. Mavi bir gemi mi?
Dur şunu.
Hadi yardım edeyim sana.
Ne ben yani bir
Yardım edeyim mi? Kırmızı balık gölde.
de.
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Anne.
Oldu işte. Çıkartayım mı ister misin?
Yok.
Sen çıkartabilir misin?
Yok ben kısaltamam.
Sen kıçartamaz mısın? Ben kıçartayım bari.
Kısaltacağım. Ben kısaltacağım.
Tamam hadi sen kıç.
Açıyordum ki seni bak.
Hadi sen. Hayır hayır vurarak kıçartılmaz bu. Bakacaklar diyecekler ki bunlar ne dilde konuşuyor.
Nasıl?
Böyle bir. Böyle iki. Böyle üç. Sonra şimdi hazır mıyız?
Hocam.
Hazır mıyız arkadaşlar? Geliyor, geliyor, geliyor. Havalı geliyor. <laughs>
Aa, çok güzel.
Oo. Say say say. 3 2.
3.
Hayır. Hayır hayır hayır. Orada oyun hamurlarını yapıyoruz anneciğim. Oradan in yoksa yapamam ben.
Yine malumu.
Bunu da oraya koyar mısın Gizemciğim?
3 2 1.
2.
Tada! Evet arkadaşlar.
Bir ayarla.
Çok güzel bir oyun hamuru.
Sen ayarlayabilirsin tam oradasın.
Oo, harika gözüküyorum ben.